Merhaba, Açsa Otomotiv'e hoş geldiniz. iki bin dokuz yılından beri Indelb'nin Türkiye mümessili biziz. Iveco, Volvo, Renault, D A F, Scania gibi önde gelen tır ve kamyon üreticileriyle yıllardır işbirliği içerisinde olup bu firmaların araçlarına buzdolabı tasarlamaktayız. kırk iki litreden yüz doksan beş litreye kadar farklı farklı dolaplarımız mevcuttur. Şimdi size modellerimizi göstereyim. En küçük modelimiz kırk iki litre, Cruise kırk iki modelimiz, Cruise kırk dokuz, burada görmüş olduğumuz Cruise altmış beş modelimiz ve Elite serisinden modellerimiz. Elite serisinin farkı tasarımı biraz daha şık modellerimizdir. Bunları da müşterimiz karavanlarında tercih edebilir. Burada görmüş olduğumuz Cruise seksen beş modelleri yine Elite serisi. Altında da normal düz serisi vardır. Cruise seksen beş modelimiz. Burada yüz doksan beş litrelik bir buzdolabımız var. Çift kapaklıdır. Çift kompresörle çalışmaktadır. İç hacmini şöyle görebilirsiniz. Hemen yanında Cruise yüz otuz modelimiz. Ve geldik Slim serisine. Slim serisi en son çıkan serimizdir. Slim yetmiş, doksan ve yüz kırk olarak farklı farklı litrelerde bulunmaktadır. Bu doksan litre olan dolabımızdır. doksan litre arasında en düşük güç tüketimine sahip dolabımız otuz sekiz watt güç çeker. on iki yirmi dört kullanabilirsiniz. Bu da yüz kırk litre olan Slim yüz kırk modelimiz.